Gençler selamlar, ODTÜ'lüler TUNAFEN Eğitim Kurumları olarak Biyoloji Zümresi'nden Yaşar Hoca ben. Bugün birlikte 12. sınıf ünitelerine bakacağız. 4 tane ünitemiz var. Bunlardan birincisi olan genden proteine ile başlayacağız. Bu ünitede beraber nükleik asitler, nükleik asitlerin çeşitleri, kıyaslaması, DNA, RNA, DNA'nın eşlenmesi ve devamında da protein sentezi olarak şekil alacak. Evet, ilk önce nükleik asitlerin keşfiyle başlarsak eğer, nükleik asitler ilk kez 1869 yılında bir bilim adamı tarafından, Friedrich Miescher tarafından somon balığı üzerinde tespit ediliyor ve ismi çekirdek asiti anlamına gelen nükleik asit olarak konuluyor. Bu yapının içinde fosforun, karbonun, azotun, oksijenin, hidrojenin bolca bulunduğunu ifade eden Friedrich Miescher bunun sadece çekirdekte olduğunu ifade ettiği için adına nükleik asit yani çekirdek asiti diyor. Fakat daha sonraki çalışmalarda bir adım daha ileri geçilerek nükleik asitin sadece çekirdekte değil hücrenin diğer kısımlarında olduğu da tespit ediliyor. Bununla beraber günümüzde asıl bizim kullandığımız nokta ise nükleik asitler canlıdan canlıya aktarılabilen kalıtsal materyaller olarak karşımıza çıkacak. Bunu nasıl sağlarız derseniz eğer, bunu da Friedrich Miescher'den sonra yapılan deneylerle beraber biz gözlemliyoruz. 1928 yılında Frederick Griffith isimli bir bilim adamı bakteriler ve fareler üzerinde deney yaparak hastalıklı yani kapsüllü bakterilerden fareye enjekte ettiği nükleik asitin etkisini gözlemleyerek bu maddenin canlıların kalıtsal materyali olduğunu, bu madde üstündeki bilgiler sayesinde canlılardan canlılara genetik materyalin geçtiğini ifade ederek nükleik asitin hayatın olmazsa olmaz kalıtsal materyali olarak şekil almasını sağlamıştır. Nükleik asitin çeşitlerine baktığımız zaman iki çeşit nükleik asit karşımıza çıkıyor. Bunlardan bir tanesi çift zincirli iken diğeri tek zincirli olacak. Devamında kalıtımda ve üremede görevli olan DNA'mız olurken protein sentezinde görevli olan ise RNA şeklinde isim alacak arkadaşlar. Öncelikle bu nükleik asitlerin yapı birimlerine bakalım. Yani nükleotitlere bakalım. Nükleotitler içindeki maddeleri inceleyelim ve devamında da DNA'nın eşlenmesi şeklinde devam edeceğiz. Nükleik asitler yani DNA ve RNA aslına bakarsanız n tane nükleotitin birleşmesinden ortaya çıkan polinükleotittir. Demek ki DNA'mız ve RNA'mız bizim polinükleotit olarak ifade ettiğimiz büyük madde olarak karşımıza çıkar. Peki nükleotitler içerisinde neler var derseniz, Bir tane azotlu organik bazımız var. Bir tane 5 karbonlu şekerimiz var. Devamında fosfat şeklinde bir inorganik maddemiz olacak arkadaşlar. Burada organik maddelerimiz organik baz ve şekerken inorganik olan ise fosfat olacak. Demek ki nükleik asitler hem inorganik madde hem de organik madde içerebiliyormuş. Peki bu organik maddelere detaylı bakarsak azotlu organik bazlar kaç çeşitli, isimleri neydi, bunları bir görelim isterseniz. Azotlu organik bazlar aslında 5'e ayrılıyor. Bunlardan bir tanesi adenin, diğeri guanin, sitozin, timin ve son olarak urasil şeklinde yer alacak. Kendi içlerinde bunları gruplandıracağız. Şekerler ise ikiye ayrılıyor. Deoksiriboz ve riboz şeker olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Fosfat hem DNA'da hem RNA'da ortak bulunan grubumuzdu. Evet, ilk olarak azotlu organik bazlardan başlayalım. Bizim adenin, guanin, timin, sitozin ve urasil bazlarımız iki farklı gruba ayrılır. Bunlardan çift halkasal yapıya sahip olan adenin ve guaninimiz pürin bazları olarak geçerken tek halkasal yapıdaki timin, sitozin ve urasil ise pirimidin bazları olarak karşımıza geçecek arkadaşlar. Burada bizim için önemli bilgi şu. Sınavlarda da ayırt edici nokta olarak karşımıza geçecek. Timin sadece DNA'da yer alırken urasil ise sadece RNA'ya has olan azotlu organik bazımız olacak. Bunları unutmuyoruz. Timin sadece DNA'dayken urasil ise sadece RNA'da yer alan azotlu organik baz olarak karşımıza çıkar. Şeker yapılarına baktığımız zaman aslında her iki polinükleotitimizde de 5 karbonlu bir şeker var. Ama birebir aynı mı derseniz değil arkadaşlar. Riboz şeker olarak ifade ettiğimiz şeker RNA'nın isim almasını da sağlar ve RNA'nın yapısında bulunur. Deoksiriboz ise DNA'nın yapısında bulunan şeker olarak karşımıza çıkacak. İkisi de 5 karbonlu olmasına rağmen arada küçük bir fark var. Deoksiriboz şeker, riboz şekerden bir oksijen eksiktir arkadaşlar. Bu yüzden de bu iki şeker birbirinden tamamen farklı olarak karşımıza çıkar. Fosfat grubu dediğimiz yapıya baktığımız zaman birkaç tane isim olarak karşımıza çıkıyor sorularda. İnorganik fosfat, H3PO4 ya da fosforik asit denildiği zaman arkadaşlar bunların hepsi aslında DNA ve RNA'nın yapısında bulunan inorganik grup olarak karşımıza çıkan bir mineral olan fosfat olarak ifade edeceğiz.
Evet, DNA'ya baktığımız zaman DNA bizim için kalıtsal bilgiyi taşıyan ve ana bireyden yavruya aktarılan yapımız olarak karşımıza çıkar. Protein sentezinden hücre içindeki tüm metabolik faaliyetlere, oksijenli solunum, fotosentez, boşaltım, beslenme gibi tüm faaliyetlere biz DNA'mız sayesinde karar veriyoruz. Bununla beraber DNA'nın en önemli özelliklerinden bir tanesi çift zincirli yapıya sahip olmasıydı. Bu çift zincirli yapı bizim için önemli bir özellik kazandırıyor. Bu da arkadaşlar karşı karşıya gelen zincirlerdeki bazlar arasında bağlar oluşmasını sağlıyor. Örneğin çizdiğim yapıda adeninle timin karşı karşıya gelirken guanin ile sitozin karşı karşıya gelecek ve bu iki baz çifti arasında ise hidrojen bağları kurulacak. Bu hidrojen bağları adenin ve timin arasında ikiliyken guanin ve sitozin arasında üçlü hidrojen bağı olarak ifade edilir. Size sorularda guanin sayısının adenin sayısından görece daha fazla olduğu iki DNA diye kıyaslama yaparsa burada ne gibi bir yorum yapmanızı bekleyebilir dersek eğer, guaninin ya da sitozinin daha fazla olduğu bir DNA erime noktası olarak daha ileride bulunur arkadaşlar. Yani bu arkadaşın çözünmesi, parçalanması daha uzun sürer. Bizim adenin ve timinimiz ikili bağ yaptığı için birbirine oranı aynı olacak. Örneğin 300 adenin varsa 300 timin olacak. Guanin ve sitozin de kendi arasında üçlü bağ yapıp sayıları eşit olduğu için onların da oranı 1 olacak. İşte biz bu bağlantıdan bir eşitlik çıkartıyoruz. Bu eşitlik burada verildi arkadaşlar. Bakın adeninle guaninin toplamı timinle sitozinin toplamına eşit olacak. Bu da hesaplama sorularımızda bizim karşımıza kullanmamız için bilmemiz gereken bir bilgi olarak çıkacak. Diğer bir ifadeyle adeninle guanin ikisi de çift halkalı olduğu için pürin bazlarıydı. Demek ki pürin bazları aşağıda bulunan timin ve sitozin de pirimidindi. Pirimidin bazlarına oranladığımız anda oranı 1 çıkıyormuş. Yani pürin bazlarının sayısı pirimidin bazlarının sayısına DNA özelinde eşit olacak. Bu yapıyı RNA'da göremeyiz çünkü RNA tek zincir olarak çıktığı için karşımıza orada herhangi bir şekilde adeninden timini, guaninden sitozini tahmin edemeyeceğiz arkadaşlar. Sağ taraftaki şekle baktığımız zaman bizim en kompleks yapımız kromatin ipliklerin kısalıp kalınlaşarak oluşturduğu yapımız kromozom olarak geçecek. Ökaryotik canlılarda, hatta bakteriler dışında ortaya çıkan tüm alemlerde hatırlarsınız kromozomların üstü, kromatinlerin üstü histon proteiniyle sarılıydı. Bu proteinin sardığı yapının içinde genler, kodlar bulunacak. Tek tek bunları ilerleyen dönemde protein sentezinde ifade edeceğiz.
Şekle bakarsanız tekrar adeninle timin arasında, timinle adenin arasında sürekli buralarda ikili bağ olacak arkadaşlar. Guaninle sitozin arasında ise hep üçlü olacak, unutmuyoruz. Bunları hesaplama sorularında kullanacağız. Evet, şimdi kazanım sorularına bir bakalım isterseniz. Milli Eğitim Bakanlığı'na ait EBA'daki kazanım sorularından birkaç tanesini ekledim. Hesaplama soruları az da olsa bazen çıkabiliyor. Bunlardan birincisi 2000 nükleotit içeren bir DNA'da 200 tane timin nükleotiti varmış. Peki 200 tane timin varsa bunun karşılığında 200 tane de adenin olmaz mı arkadaşlar? Demek ki bu iki grup toplam 400 baz etmedi mi? Biz 2000 baz verildiyse 400'ü bundan çıkartırsak geriye 1600 tane baz kalmaz mı? Bu bazın 800'ü guaninken geri kalan 800'ü ise sitozin olur. Şu an biz aslında soru için her şeyi tespit etmiş olduk. Sadece bundan sonrası sorunun şıklarını okumak oldu. 2000 tane zayıf hidrojen bağı içerir demiş. Hesaplayalım. Zayıf hidrojen bağı dediğimiz adeninle timin arasında ikiliydi. Adenin 200 tanesi 200 tane ise 2 ile çarparız. 400 tane H bağı buradan gelir. Devamında guanin ve sitozin arasında üçlü oluyordu. 800 adet guaninimiz varsa 800 çarpı 3'ten 2400 tane H bağı da buradan gelir. Topladığımız zaman bu iki rakamı toplam 2800 tane hidrojen bağı çıkar arkadaşlar. Demek ki birinci öncülümüz yanlış olarak karşımıza çıktı. İkinci öncülümüze bakarsak 2000 tane fosfat içerir diyor. Bu bizim için önemli bilgi. Bunu şu denklikle öğreneceğiz. Nükleotit sayısı eşittir fosfat sayısı, o da eşittir toplam baz sayısı ve son olarak şeker sayısı arkadaşlar. DNA'da bu denklemle aslında birçok soruda öne geçmiş olacağız. Bize 2000 tane nükleotit vermişti. Demek ki 2000 tane de fosfat olur. Pürin sayısı sorulmuş. Pürin adenin artı guanindi. Bakalım şimdi adenin 200, guanin 800, toplam 1000 eder. Demek ki cevabımız 2 ve 3'ün doğru olmasıyla beraber C şıkkı çıkar.
Evet, bir sonraki kazanım sorusu aslında DNA'nın eşlenmesiyle de alakalı. Bunu biraz sonra DNA'nın eşlenmesini anlattıktan sonra göstereceğim. Ağır azotlu sorular karşınıza eminim çıkıyordur. Bizim için önemli bir bilgi içeriyor. Evet, kazanım testlerindeki bir diğer sorumuz. Bir DNA molekülündeki toplam adenin sayısı, pardon, bir DNA molekülündeki adenin sayısı ve toplam hidrojen bağı sayısı biliniyorsa. Şimdi burada varsayımsal olarak gidebiliriz. Öncelikle yine aynı denklemimizi yazalım. Nükleotit sayısı bizim için fosfat sayısına, o da eşitti arkadaşlar. Şeker sayısı artı diyorum pardon eşittir. Toplam baz sayısı. Toplam baz sayısı. Burada önemli olan toplam baz sayısı. Sadece adenin veya sadece timin bizim için hiçbir şey ifade etmez. Toplam adenin, timin, guanin, sitozin dörtlüsünün toplamını biz eşittir şeker sayısı, fosfat sayısı diyoruz. Şimdi bakalım bize adenin sayısı olarak bir belli olan bir rakam vermiş. Örneğin biz adenine bir rakam verelim, 400 diyelim. Adenin 400 olursa bunun karşılığında timin de 400 olmaz mı? Peki timinle adenin arasında ikili bağ olduğu için 400 çarpı 2'den 800 tane hidrojen bağı buradan gelmez mi arkadaşlar? Gelir. Elimizde 800 hidrojen bağı var adeninle timin arasında ve bir de sorunun devamında bize toplam hidrojen bağı da biliniyormuş diyor. Peki toplam hidrojen bağı da örneğin 3200 olsun. 3200 hidrojen bağından 800'ü çıkartırsak bu adeninle timin arasındakiydi. Ortaya 2400 tane bağ kalır. Bu da guaninle sitozin arasındaki üçlü bağ ifade eder. Rakamı biz sembolik verdik. 2400'ü 3'e bölersek 800 guanin, 800 sitozin çıktı. Şimdi sorumuza dönersek eğer toplam pentoz şeker sayısı yani deoksiriboz şeker sayısını istiyor. Biz adenini 400, timini 400, guanini 800, sitozini 800 bulduk. Toplarsak bunları eğer karşımıza 1600, 2000, 2400 tane baz çıktı arkadaşlar. 2400 bazı biliyorsak 2400 şeker olduğunu, 2400 fosfat olduğunu, toplam 2400 tane nükleotit olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Demek ki pentoz şeker sayısı belli, toplam nükleotit sayısı belli olarak karşımıza çıktı. Şimdi tek zincirdeki timin sayısı bizim sadece rakam vererek bulabileceğimiz bir yapı değil, bize bunu bilebilmemiz için vereceği sayı şu olmalıydı. Örneğin DNA'nın ikinci zincirindeki adenin sayısı 150 demesi gerekirdi ki biz karşıdaki timin sayısının da 150 olduğunu bilelim.
Dolayısıyla biz bu şıkkı eleyeceğiz. Bunu hiçbir şekilde bilemeyiz. Tek zincirdeki fosforik asit sayısı denildiği zaman toplam 2400 tane ise bu çift sarmal yani helikal bir yapıdaysa arkadaşlar yarısı da 1200 olur ve cevabımız da C şıkkı olarak karşımıza çıkar. Evet, DNA'nın sarmal yapısıyla devam ediyoruz. DNA'yı oluşturan ipliklerden birinin en uçta bulunan nükleotinde deoksiriboz şekeri 5. karbona bağlanırken 5. karbonuna fosfat bağlıyken aynı ipliğin diğer ucuna ise arkadaşlar 3. uç noktasına ise hidroksit iyonu bağlanır ve bu da bize DNA'nın aslına bakarsanız 5'ten 3'e doğru ve 3'ten 5'e doğru uzandığını ifade eden iki tane zincirini karşımıza çıkartır. İşte bu iki zincir birbirinin antiparaleli yani zıttı olur. Daha önce de çizmiştik aslında. Şöyle bir tane daha çizelim. Üzerinde pekiştirelim. Bu DNA yapısında işte örneğin bir tarafta adenin varsa karşısına timin geleceğini kolaylıkla bilebiliyoruz. Burada sitozin varsa karşısına guanin geleceğini bilebiliyoruz. Bunun sebebi aslında DNA'nın bir tarafının 3'ten 5'e doğru, diğer zincirin ise 5'ten 3'e doğru ve en önemli özellik olan antiparalel olması. İşte biz bu sayede DNA'yı korunumlu olarak, yarı korunumlu olarak daha doğrusu eşleyebileceğiz. Bakın sağ tarafta bir şeklimiz var. Burada adeninler, guaninler, dikkat ederseniz çift halkasal yapıdayken timin ve sitozin ise tek halkasal yapıda olacak. Ve bu süreçte timin ile adenin arasında çift bağ olurken hidrojen bağ, guanin ile sitozin arasında ise üçlü hidrojen bağı karşımıza çıkacak arkadaşlar. Örneğin size bir tane göstereyim şuradan netleşsin. Şurada görüyorsunuz, burada görüyorsunuz ve burada görüyorsunuz, toplam 3 tane karşımıza çıkıyor. Kimle kimin arasında bu? Guanin ile sitozin arasında. Peki adeninle timin arasında nasıl bir yapı var derseniz burada ve şurada olmak üzere toplam 2 tane hidrojen bağ olacak. Bu arada söylemeyi unuttum sanırım. Hidrojen bağının özelliği zayıf hidrojen bağı olması olarak da karşımıza çıkacak. Evet, RNA'nın yapısına baktığımız zaman RNA DNA'dan bir süre sonra keşfedilen bir nükleik asitimiz olarak karşımıza çıkıyor ve önemli bazı özellikleri var aslında DNA'dan farklı olarak. Bunlar da eşleştirme, kıyaslama sorularında, karşılaştırma sorularında karşımıza çıkıyor. RNA DNA'dan farklı olarak kendini eşleyemez. Aynı zamanda kendini onaramaz. Demek ki RNA'nın onarılması da aslında DNA tarafından, RNA'nın eşlenmesi de aslında DNA tarafından olacak. Ve RNA'lar protein sentezinde görev alan 3 farklı birimden oluşacak. Bunlar ribozomal RNA, mesajcı RNA ve taşıyıcı RNA olarak karşımıza çıkacak. Sağ taraftaki şekli tekrar odaklanırsanız Solda DNA var. Sağda ise RNA nükleik asitimiz var. Ribonükleik asitimiz var. Sol tarafta dikkat ederseniz adeninler timin ile ikili bağ yapacak. Sağda ise artık timini yani mor rengi göremezken onun yerine kahverengi renkli urasili göreceğiz arkadaşlar. Ve RNA'nın en başta da söylediğimiz gibi DNA'dan bir diğer farkı da tek zincir olmasıydı. Bunu da şeklimizde gözlemleyebiliyoruz. Evet, bu üç farklı RNA yapısının da karşılaştırması bol bol sorulur. Ribozomal RNA hücrede en fazla bulunan RNA çeşidi olacak. Yaklaşık olarak RNA'ların %80'ini ifade edecek. Ökaryotik canlıda çekirdekçikte üretilecek. Bu da çekirdekçiğin görevi olarak karşımıza çıkıp çok defa sorulmuştur. Çekirdekçikte üretilen ribozomal RNA nasıl bir yapıda ve nerede görev alır derseniz, ribozomun iki alt birimi vardı, büyük ve küçük olmak üzere. İşte bunların içinde rRNA yani ribozomal RNA olacak arkadaşlar. Bizim ribozomal RNA'mız ökaryot hücrelerde çekirdekçikte üretilen RNA'lar içerisinde en çok bulunan ve ribozomun yapısına katılan, görevi protein sentezinde ribozomu oluşturan RNA çeşitimiz olacak. Kimlerde çok bulunur derseniz tabii ki de yeni doğmuş çocuklar protein sentezini fazla yaptığı için onlarda ribozom sayısı artar. Dolayısıyla da ribozomal RNA sayısı artış gösterir. İkinci RNA çeşitimiz mesajcı RNA, mRNA olarak karşımıza çıkacak. Hücrelerde en az bulunan RNA çeşidi olup yaklaşık %5 şeklinde biz mesajcı RNA'yı göreceğiz. Bu arkadaşımızın özelliği ise protein sentezinde detaylıca göstereceğiz. DNA'dan aldığı şifreyi sitoplazmada ribozoma taşıyarak aslında transkripte olmuş bir kod dizisi olarak karşımıza çıkacak. Üçüncü RNA çeşitimiz taşıyıcı RNA olup %15 şeklinde yaklaşık olarak bulunacak. Taşıyıcı RNA'nın görevi ise protein sentezinde ribozoma mRNA'daki koda karşılık gelen amino asitleri taşımak olacak. Ve bunları protein sentezinde detaylıca bir kez daha işleyeceğiz. Şunları karşılaştırma olarak soruyorlar. Organel yapısına katılan denilirse ribozomal RNA diyeceğiz. Diğer iki arkadaş katılmayacak. Örneğin DNA'dan şifre alınarak DNA'nın zıttı olarak karşımıza çıkan derse mesajcı RNA olacak. Ve içerisinde hidrojen bağı içeren derse arkadaşlar, bunu da unutmuyoruz. İçerisinde H bağı içeren derse bu sadece taşıyıcı RNA'da yani tRNA'da bulunacak.
Önemli bir bilgidir. Taşıyıcı RNA amino asit taşıyordu, hidrojen bağı içerecek. Mesajcı RNA DNA'dan protein sentezi için kopyalanacak. Ribozomal RNA'da ribozomda yapısal olarak bulunan RNA çeşitimiz olacak. Bakalım bununla ilgili daha önce nasıl bir soru çıkmış? Soru 2016 YGS sorusu. Ökaryot bir hücrede ribozomal RNA aşağıdakilerden hangisinde sentezlenir? Bakın çekirdekçik. Bu soru tabii ki şu an çok kolay gibi gelebilir ama o güne kadar çekirdekçiğin görevi detaylı olarak anlatılmadığı için birçok insan maalesef bunu granüllü endoplazmik retikulum olarak seçmişti. Çünkü hatırlarsınız granüllü endoplazmik retikulum sahip olduğu ribozomlar sayesinde protein üretiyordu ve maalesef aslında nükleik asitlerin yapı taşı olan nükleotitlerde proteinle, amino asitle, peptit bağıyla alakalı hiçbir şey bulunmasa da öğrenciler buna düşmüştü. Evet, tRNA'nın görsel şekli var karşımızda. Burada bizim için önemli olan göstermek istediğim noktalar, bakın tRNA aslında 3 yapraklı bir yonca olarak karşımıza çıkar. Katlanmış yapısı da burada gördüğünüz yapı olur. Bu arkadaşın içerisinde bizim için en önemli olan nokta, tekrarlıyorum, hidrojen bağları olacak arkadaşlar. Görevi mRNA ile bağlanıp mRNA'ya özgü amino asit taşımak olacak. Bir ucuna amino asit bağlanırken diğer ucuna mRNA bağlanacak ve bu üçlü dizilimdeki karşılığı bir amino asit olan yapıları ribozoma bırakarak protein sentezinin devam etmesini sağlayacak. Evet, bakalım yukarıdaki ifadelerden hangileri tRNA'nın özelliklerindendir? En yakın zamanda çıkan protein sentezi sorumuz. Daha doğrusu genden proteine ünitesi sorumuz. 2018 sorusu. Çekirdekten tek zincir halinde sentezlendikten sonra katlanarak yonca yaprağı şeklini alır. Bu doğru bir ifade. Ribozom yapısında yer alır ve ribozomun 2/3'ünü oluşturur. Bu rRNA'yı ifade eder arkadaşlar. Yani bu ifademiz bizim tRNA için doğru değil. Antikodon adı verilen üçlü nükleotit dizilerinden oluşan kısımları vardır. Bu doğru olacak. Maalesef şıkkı yanlış yazmışım. Şıklardan bir tanesi 1 ve 2, 1 ve 3 olacak. Cevabımız da herhangi biri olacak arkadaşlar. 1 ve 3'ten. Evet, tekrar hatırlatırım. tRNA üçlü nükleotit dizileri taşıyacak. Bunlara antikodon diyeceğiz. Protein sentezinde göstereceğiz. Çekirdekten tek zincir halinde sentezlendikten sonra yonca yaprağı şeklinde, yukarıdaki yonca yaprağı şeklinde karşımıza çıkan nükleik asitimiz oluyor.
2010 LYS'de çıkmış bir sorumuz var. DNA ve RNA yukarıdakilerden hangileri bakımından farklılık gösterir? Fosfat grubunun organik baza bağlandığı yer hiçbir zaman değişmez. Gelin beraber bir daha aslında bir nükleotit çizelim ve bazı noktaları pekiştirelim. Öncelikle burada P vardı, yani H3PO4 fosforik asit dediğimiz inorganik fosfat. Burada 5 karbonlu bir organik şeker olacak. Burada ise organik bazımız olacak. En önemli özelliği azotlu olmasıydı. Peki bunların birbirine bağlandığı noktalara, şuralara hangi bağları yazıyoruz derseniz, burada glikozit bağımız olacak. Burada ise ester bağımız olacak arkadaşlar. Bu gördüğünüz yapının içine lütfen dikkat edin. Her ikisinde de hem RNA'da hem DNA'da da biz amino asiti, peptit bağını, protein odaklı herhangi bir şey gözlemlemiyoruz. Birçok soruda bu karşımıza çıkacak. Şimdi bakalım, fosfat grubunun organik baza bağlandığı yer her ikisinde de ester bağı olduğu için bu farklılık göstermez. Taşıdığı şeker, burada bir farklılık söz konusu. DNA'da deoksiriboz şekerdi. RNA'da ise riboz şekerdi. Hatırlayalım tekrar, C5H10O5 iken C5H10O4'tü arkadaşlar. Bir tane oksijeni eksikti. O yüzden de deoksi şeklinde ifade ediliyordu. Taşıyıcı şeker bizim için bir farklılık oluşturacak. Organik bazın şekere bağlandığı yer glikozit bağı olup herhangi bir farklılık içermeyecek. Yapıdaki nükleik asit zincir sayısı dediğimiz zaman RNA tek zincirken DNA çift zincir olduğu için bu da bir farklılık olarak karşımıza çıkar. Cevabımız 2 ve 4'ün oluşturduğu E şıkkı arkadaşlar.